Sodalı poğaça sabaha kadar dolapta beklettim. Şimdi böyle alıyorum. Bunu koyuyorum. Sade sucuklu peynirli yapıyorum. Karışık. Bunlar sucuklu, peynirli, yarısında beyaz peynirli yapacağım. Hamurun yarısı şurada. Beyaz peynirli. Şimdi göstereyim. Bunun yarısında beyaz peynir ve kaşarlı yapacağım. Şimdi deniz kenarında kahvaltı yapacağız. Almanyalılarla. Bu poğaça içinde bir tane soda var, bir çay bardağı süt var, bir çay bardağı yoğurt var. 2 yumurtanın beyazı var. 1,5 tatlı kaşığı tuz var. 2 çorba kaşığı tereyağı var. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Bu bir gece bekledi. Böyle mayalandı. Tekrar karıştırdım. Bir gece bekledi. Afiyet olsun. Bu peynirli, şimdi peynir koyuyorum. Aynı o şekilde katlıyorum.
Peynirli bunlar. Bunlar da peynirli. Şimdi tepsiye yerleştirip fırında pişireceğim. Burada bir tepsi daha oldu. Bu da peynirli. Şimdi öbürküsünü direkt bunu da fırına. Evet, bunlar pişti. Şöyle. Çok güzel. Şimdi bunu da direkt fırına atarım. Afiyet olsun. Bunlar da pişti. Bu da sucukluydu. Afiyet şeker olsun.